Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sözlerden on ikinci söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yu'tel hikmete ve kad ve kad utiye hayran kesira. Kime hikmet verilmişse işte ona pek çok hayır verilmiştir. Kur'ân-ı Hakîm'in hikmet-i kudsiyesi yani mukaddes, kusursuz ve eksiksiz hikmetleri ile felsefe hikmetinin icmalen muvazenesi yani karşılaştırılması hem hikmet-i Kur'aniyenin insanın hayat-ı şahsiyesine ve hayat-ı içtimaiyesine verdiği ders-i terbiyenin gayet kısa bir fezlekesi yani özeti hem Kur'an'ın sair kelimat-ı ilahiyeye yani Cenab-ı Allah'a ait kelimelerine ve bütün kelamlara cihet-i rüçhaniyetine yani üstünlük yönüne bir işarettir. İşte bu sözde dört esas vardır. Birinci esas, Hikmet-i Kur'aniye ile hikmet-i fenniyenin farklarına şu gelecek hikayeyi temsiliye dürbünüyle bak. Bir zaman hem dindar hem gayet sanatkar bir hakim-i namdar yani ün sahibi meşhur padişah istedi ki Kur'ân-ı Hakîm'i maanisindeki yani manalarındaki kutsiyetine yani yüceliğine, kutsallığına ve kelimatındaki icaza yani mucizeliğine şayeste bir yazı ile yazı ile yazsın, o muciznüma kâmete yani mucizeli manevi biçim ve şekilde endama harika bir libas giydirilsin. İşte o nakkaş zat Kur'an'ı pek acip bir tarzda yazdı. Bütün kıymetdar cevherleri yazısında istimal etti yani kullandı. Hakaikinin yani hakikatların tenevvü'üne yani çeşitliliğine işaret için bazı mücessem yani cisimleşmiş hurufatını elmas ve zümrütle ve bir kısmını lü'lü yani inci ve akikle ve bir taifesini pırlanta ve mercanla ve bir nevini yani bir çeşidini altın ve gümüşle yazdı. Hem öyle bir tarzda süslendirip münakkaş yani nakışlarla süsleme etti ki okumayı bilen ve bilmeyen herkes temaşasından yani seyrinden hayran olup istihsan ederdi yani beğenirdi, güzel bulurdu. Bahusus el hakikatin nazarına o suri güzellik, manasındaki gayet parlak güzelliğin ve gayet şirin tezyinatın yani süslemelerin işaretı olduğundan pek kıymetli bir antika olmuştur. Sonra hakim, o musanna ve murasa yani sanatlı bir şekilde yapılan ve kıymetli taşlarla süslenmiş Kur'an'ı bir ecnebi filosofa yani yabancı filozofa ve bir Müslüman alime gösterdi. Hem tecrübe hem mükafat için emretti ki her biriniz bunun hikmetine dair bir eser yazınız. Evvela o filozof, sonra o alim. Ona dair birer kitap telif ettiler, yani yazdılar. Fakat filozofun kitabı yalnız harflerin nakışlarından ve münasebetlerinden ve vaziyetlerinden ve cevherlerin hasiyetlerinden yani özelliklerinden ve tarifatından yani tariflerinden bahseder. Manasına hiç ilişmez. Çünkü o ecnebi adam Arabi hatta okumayı hiç bilmez. Hatta o müzeyyen Kur'an'ı bilmiyor ki bir kitaptır ve manayı ifade eden yazıdır. Belki ona münakkaş bir antika nazarıyla bakar. Yani nakışlı bir antika nazarıyla bakıyor. Lakin çendan yani gerçi Arabi bilmiyor. Fakat çok iyi bir mühendistir. Güzel bir tasvircidir yani ressamdır. Mahir bir kimyagerdir. Sarraf bir cevhercidir. İşte o adam bu sanatlara göre eserini yazdı. Ama Müslüman alim ise ona baktığı vakit anladı ki o kitab-ı mübindir. Yani her şeyi açıkça beyan eden kitaptır. Kur'ân-ı Hakîm'dir. İşte bu hakperest zat ne tezyinat-ı zahirisine yani görünüşteki süslemelerine ehemmiyet verdi ve ne de hurufun nukuşuyla iştigal etti. Yani meşgul oldu. Belki öyle bir şeyle meşgul oldu ki milyon mertebe öteki adamın iştigal ettiği meselelerinden daha âli, daha gali yani pahalı, daha latif, daha şerif, daha nafi yani faydalı, daha cami. Çünkü nukuşun yani nakışların perdesi altında olan hakaik-i kutsiyesinden ve envar esrarından yani sırların nurlarından bahsederek gayet güzel bir tefsiri şerif yazdı. Sonra ikisi eserlerini götürüp o Hakim-i Zişan'a takdim ettiler. Yani Şam ve şeref sahibi idareciye takdim ettiler. O hakim evvela filozofun eserini aldı. Baktı, gördü ki o hotpesent yani kendini beğenen ve tabiatperest adam çok çalışmış. Fakat hiç hakiki hikmetini yazmamış. Hiçbir manasını anlamamış. Belki karıştırmış, ona karşı hürmetsizlik, belki edepsizlik etmiş. Çünkü o menba-i hakaik yani hakikatların kaynağı olan Kur'an'ı manasız nukuş zannederek mana cihetinde kıymetsizlikle tahkir etmiş olduğundan o hakimi hak, o, ha, o hakimi hakim yani her şeyi hikmetle yapan ve her şeyi hükmeden dahi onun eserini başına vurdu, huzurundan çıkardı.
Sonra öteki hakperest, müdakkik alimin, yani inceden inceye araştıran alimin eserine baktı. Gördü ki gayet güzel ve nafi bir tefsir, yani faydalı bir tefsir ve gayet hakimane, yani hikmetli bir şekilde mürşidane bir teliftir. Yani hak ve doğru yolu gösteren bir teliftir, yazılmış eserdir. Aferin, barekallah dedi. İşte hikmet budur ve alim ve hakim bunun sahibine derler. Öteki adam ise haddinden tecavüz etmiş bir sanatkardır. Sonra onun eserine bir mükafat olarak her bir harfine mukabil, yani karşılık tükenmez hazinesinden on altın verilsin irade etti. Eğer temsili fehmettinse, yani anladınsa bak hakikatin yüzünü de gör. Ama o müzeyyen, yani süslenmiş Kur'an ise şu musanna kainattır, yani sanatlı bir şekilde yapılmış kainattır. O hakim ise hakimi ezelidir. Yani her işini hikmetle yapan ve varlığının başlangıcı olmayıp zamanla kayıtlı olmayan Allah'tır. Ve o iki adam ise birisi, yani ecnebisi ilmi felsefe, ilmi felsefe ve hükemasıdır, yani filozoflarıdır. Diğeri Kur'an ve şakirtleridir, talebeleridir. Evet, Kur'ân-ı Hakim, şu Kur'an-ı Azim-i kainatın en âli bir müfessiridir ve en beli bir tercümanıdır. Evet, o Furkan'dır, yani doğru ile yanlışı birbirinden ayırandır. Ki şu kainatın sayfelerinde ve zamanların yapraklarında kalemi kudretle yazılan ayat-ı tekviniyeyi cin ve inse ders verir, hem her biri birer harf-ı manidar, yani manalı harf olan mevcudata manayı harfi nazarıyla, yani onlara sani hesabına bakar. Ne kadar güzel yapılmış, ne kadar güzel bir surette saninin cemaline delalet ediyor der. Ve bu ne, ve bununla kainatın hak, hakiki güzelliğini gösteriyor. Ama ilmi hikmet dedikleri felsefe ise hurufu mevcudatın, yani büyük bir kitap olan kainatın harfleri hükmündeki varlıkların tezyinatında, yani süslemelerinde ve münasebatında dalmış ve sersemleşmiş, hakikatin yolunu şaşırmış. Şu kitab-ı kebirin hurufatına manayı harfi ile bir şeyin kendisine değil de sanatkarını, ustasını, sahibini bilip tanıtan mana ile, yani Allah hesabına bakmak lazım gelirken öyle etmeyip manayı ismiyle, yani bir şeyin bizzat kendisine bakan ve kendisini tanıtan manası ile, yani mevcudata, yani varlıklara mevcudat hesabına bakar. Yani varlıklara varlıklar hesabına bakar. Öyle bahseder, ne güzel yapılmışa bedel, ne güzeldir der, çirkinleştirir. Bununla kainatı tahkir edip kendisine müşteki eder, yani şikayetçi eder. Evet, dinsiz felsefe hakikatsiz bir safsata, safsatadır ve kainatta bir tahkirdir. Yani bir küçümsemedir, hakaret etmedir.
İkinci esas, Kur'ân-ı Hakîm'in hikmeti, hayat-ı şahsiyeye verdiği terbiye ahlakiye ve hikmeti felsefenin verdiği dersin muvazenesi yani karşılaştırılması. Felsefenin halis bir tilmizi yani talebesi bir firavundur. Fakat menfaati için en hasis şeye ibadet eden, yani en adi şeye ibadet eden bir firavunu zelildir, yani alçak bir firavundur. Her menfaatli şeyi kendine Rab tanır. Hem o dinsiz şakirt, mütemerrit ve muannittir, yani inatçı ve direnendir. Fakat bir lezzet için nihayet zilleti kabul eden miskin bir mütemerrittir. Şeytan gibi şahısların bir menfaat-ı hasise için yani adi, değersiz bir çıkar için ayağını öpmekle zillet gösterir, yani alçaklık gösterir. Deni bir muannittir, yani alçak bir inatçıdır. Hem o dinsiz şakirt cebbar bir mağrurdur, yani zorba bir gururlu, kendini beğenmiştir. Fakat kalbinde nokta istinat bulmadığı için, yani dayanak noktası bulmadığı için zatında gayet acz ile aciz bir cebbar hodvuruştur, yani kendini beğenen zorbadır. Hem o şakirt menfaatperest hodendiştir, yani kendine düşünendir. Ki gaye-i himmeti, nefis ve batnın ve fercin hevesatını tatmin ve menfaat-ı şahsiyesini yani kişisel çıkarlarını bazı menfaat-ı kavmiye yani milletin çıkarı içinde arayan dessas bir hodgamdır. Yani hilekar bir kendi keyfine düşünendir, yani bencildir. Ama hikmet-i Kur'an'ın halis tilmizi ise, talebesi ise bir abdir, yani kuldur. Fakat azam-ı mahlukata yani yaratılmışların en büyüğüne de ibadete tenezzül etmez, yani inmez, alçalmaz. Hem cennet gibi azam-ı menfaat yani menfaatin en büyüğü olan bir şeyi gaye ibadet kabul etmez bir abd-i azizdir. Hem hakiki tilmizi mütevazidir, yani alçak gönüllülüktür. Selim halim, selim halimdir. Fakat fatırının yani benzeri bulunmayan şeyi harika üstün sanatıyla yaratanın gayrına yani başkasına daire izni haricinde, izin verdiği daire dışında ihtiyarıyla tezellüle yani aşağılanmaya tenezzül etmez, yani inmez, alçalmaz. Hem fakir ve zayıftır, fakr ve zaafını bilir. Fakat onun maliki kerimi ona iddihar ettiği yani biriktirdiği uhrevi servetle müstanidir, yani zengindir, minnetsizdir, tok gönüllüdür. Ve seyyidinin yani efendisinin nihayetsiz kudretine istinad ettiği için kavidir, yani güçlüdür. Hem yalnız livecihillah yani Allah için, rıza-i ilahi için, fazilet için amel eder, çalışır. İşte iki hikmetin verdiği terbiye iki tilmizin muazenesiyle anlaşılır. Yani iki talebenin karşılaştırılmasıyla anlaşılır. Üçüncü esas, Hikmeti felsefe ile hikmeti Kur'aniyenin hayat-ı içtimaiyeye, beşeriyeye verdiği terbiyeler. Yani insanların sosyal hayatına verdiği terbiyeler. Ama hikmeti felsefe ise hayat-ı içtimaiyede nokta istinadı kuvvet kabul eder. Hedefi menfaat bilir, düsturu hayatı cidal tanır. Yani mücadele zanneder. Cemaatlerin rabıtasını, yani cemaatlerin bağını unsuriyet yani ırkçılık yani menfi milliyeti tutar. Yani zararlı bir hale gelmiş milliyetçiliği tutar. Semeratı ise yani meyveleri ise hevesat-ı nefsaniyeyi yani nefsin gelip geçici olan arzu ve isteklerini tatmin ve hacat-ı beşeriyeyi tezyittir. Yani insani ihtiyaçları arttırmadır. Halbuki kuvvetin şe'ni tecavüzdür. Yani saldırmadır, sataşmadır. Menfaatin şe'ni yani özelliği her arzuya kafi kafi gelmediğinden üstünde boğuşmaktır. Düsturu cidalin yani mücadele ve kavga prensibinin şe'ni yani özelliği çarpışmaktır. Unsuriyetin yani ırkçılığın şe'ni yani özelliği başkasını yutmakla beslenmek olduğundan tecavüzdür. İşte bu hikmettendir ki beşerin saadeti selb olmuştur, yani ortadan kalkmıştır. Ama hikmet-i Kur'aniye ise nokta istinadı yani dayanak noktası kuvvete bedel hakkı kabul eder. Gayede menfaate bedel fazilet ve rıza ilahi kabul eder. Hayatta düsturu cidal yerine yani mücadele ve kavga prensibi yerine düsturu teavunu esas eder. Yani yardımlaşma prensibini kabul eder. Cemaatlerin rabıtalarında yani bağlarında unsuriyet yani ırkçılık, milliyet yerine rabıtayı dini ve sınıfı vatanı kabul eder. Din, sınıf ve vatan bağını kabul eder. Gayatı yani gayeleri hevesat-ı nefsaniyenin tecavüzatına set çekip yani engel olup ruhu maaliyata yani yüksek ve yüce fikirlere teşvik ve hissiyat-ı ulviyesini yani yüksek hislerini tatmin eder ve insanı kemalat-ı insaniyeye sevk edip insan eder. Hakkın şe'ni ittifaktır. Faziletin şe'ni tesanüttür yani dayanışmadır. Düsturu teavünün yani yardımlaşma prensibinin şe'ni yani özelliği birbirinin imdadına yetişmektir. Dinin şe'ni uhuvvettir yani kardeşliktir, incizaptır yani kendine çekmedir. Nefsi gemlemekle bağlamak, ruhu kemalata kamçılamakla serbest bırakmanın şe'ni yani özelliği saadeti dareyndir yani dünya ve ahiret mutluluğudur.
Dördüncü esas, Kur'an'ın bütün kelimat-ı ilahi içinde, Cenab-ı Allah'a ait kelimelerinde cihet-i ulviyetini, yani yücelik yönünü ve bütün kelamlar üstünde cihet-i teveffükünü anlamak istersen şu iki temsile bak. Yani üstünlük yönünü anlamak istersen şu iki temsile bak. Birincisi, bir sultanın iki çeşit mukalemesi yani konuşması, iki tarzda hitabı vardır. Birisi adi bir raiyet ile, yani normal bir halk ile cüz'i bir iş için hususi bir hacete dair, yani ihtiyaca dair has bir telefonla konuşmaktır. Diğeri saltanat-ı uzma ünvanıyla, yani çok büyük saltanat ünvanıyla ve hilafeti kübra namıyla, yani insanın yeryüzünde temsil ettiği manevi görev adıyla ve hakimiyet-i amme haysiyetiyle, yani genel hakimiyetiyle evamirini, yani emirlerini etrafa neşir ve teşhir maksadıyla, yani yayma ve ilan etme maksadıyla bir elçisiyle veya büyük bir memuruyla konuşmaktır ve haşmetini ishar eden ulvi bir fermanla mukalemedir, yani konuşmadır. İkinci temsil, bir adam elinde bir aynayı, aynayı güneşe karşı tutar. O ayna miktarınca bir ışık ve yedi rengi cami bir ziya alır, yani kapsayan bir ışık alır. O nispetle güneşle münasebet, münasebettar olur. Sohbet eder ve o ışıklı aynayı karanlıklı hanesine, yani evine veya dam altındaki bağına tevcih etse, yani yöneltse, güneşin kıymeti nispetinde değil, belki o aynenin kabiliyeti miktarınca istifade edebilir. Diğeri ise hanesinden veya bağının damından geniş pencereler açar, gökteki güneşe karşı yollar yapar. Hakiki güneşin daimi ziyasıyla sohbet eder, konuşur ve lisan-ı hal ile, yani hal diliyle böyle minnettarane bir sohbet eder. Der: Ey yeryüzünü ışığıyla yaldızlayan ve bütün çiçeklerin yüzünü güldüren dünya güzeli ve gök nazları olan nazenin güneş. Onlar gibi benim haneciğimi ve bahçeciğimi ısındırdın, ışıklandırdın. Halbuki ayna sahibi böyle diyemez. O kayıt altındaki güneşin aksi ise asarı, yani eserleri mahduttur, yani sınırlanmıştır, o kayda göredir. İşte bu iki temsilin dürbünüyle Kur'an'a bak, ta ki icazını göresin, yani mucizeliğini göresin ve kutsiyetini anlayasın. Evet, Kur'an der ki, eğer yerdeki ağaçlar kalem olup denizler mürekkep olsa Cenab-ı Hakk'ın kelimatını yazsalar bitiremezler. Şimdi şu nihayetsiz kelimat içinde en büyük makam Kur'an'a verilmesinin sebebi şudur ki, Kur'an ismi azamdan ve her ismin azamlık mertebesinden gelmiş. Yani en yüce, en büyük mertebesinden gelmiş. Hem bütün alemlerin Rabbi itibariyle Allah'ın kelamıdır. Hem bütün mevcudatın yani varlıkların ilahi ünvanıyla Allah'ın fermanıdır. Hem semavat ve arzın halıkı haysiyetiyle bir hitaptır yani konuşmadır. Hem rububiyeti mutlaka cihetinde yani Rablık cihetinde bir mukalemedir yani konuşmadır. Hem saltanat-ı amme-i subhaniye yani her türlü kusur ve noksandan yüce olan Allah'ın her şeyi hükmeden, her şeyi kuşatan saltanatı ve egemenliği hesabına bir hutbe-i ezeliyedir. Yani varlığının başlangıcı olmayan Allah'ın konuşmasıdır. Hem rahmeti vasiyay muhita noktasında yani Allah'ın her şeyi kuşatan geniş rahmeti noktasında bir defteri iltifatat-ı rahmaniyedir. Yani sonsuz şefkat ve merhamet sahibi olan Allah'ın iltifatlarını içeren defterdir. Hem uluhiyetin yani ilahlığın azamet-i haşmeti yani haşmetinin büyüklüğü haysiyetiyle başlarında bazen şifre bulunan bir muhabere mecmuasıdır yani haberleşme mecmuasıdır. Hem ismi azamın muhitinden yani çevresinden nüzul ile arşın arş azamın bütün muhatına yani kapsama alanına bakan, teftiş eden, hikmet feşan yani hikmet yayan bir kitab-ı mukaddestir. İşte bu sırdandır ki Kelamullah ünvanı kemali liyakatla yani tam layık oluşla Kur'an'a verilmiş. Ama sair kelimat-ı ilahiye ise yani Cenab-ı Allah'a ait kelimeler ise bir kısmı has bir itibar ile ve cüz'i bir ünvan ve hususi bir ismin cüz'i tecellisiyle yani belirmesiyle ve has bir rububiyetiyle yani Rablığıyla ve mahsus bir saltanatla ve hususi bir rahmetle zahir olan yani görünen olan kelamdır. Hususiyet ve külliyet cihetinde dereceleri muhteliftir, çeşitlidir. Ekser ilhamat, pek çok ilhamlar bu kısımdandır. Fakat derecatı çok mütevafittir, yani farklı farklıdır. Mesela en cüz'isi yani küçüğü ve basiti hayvanatın ilhamatıdır. Sonra avam-ı nasın yani sıradan halk tabakasının ilhamatıdır. Sonra avam-ı melaikenin ilhamatıdır. Yani meleklerden dereceleri düşük olanların ilhamatıdır. Sonra evliya ilhamatıdır. Yani velilerin ilhamlarıdır. Sonra melaike-i izam ilhamatıdır. Yani büyük meleklerin ilhamlarıdır. İşte şu sırdandır ki kalbin telefonuyla vasıtasız münacaat eden yani dua eden bir veli der. Haddeseni kalbi an zebbi.
Haddeseni kalbi an Rabbi, yani kalbim benim Rabbimden haber veriyor demiyor, Rabbul Aleminden haber veriyor. Hem der kalbim Rabbimin aynesidir, arşıdır. Demiyor Rabbul Aleminin arşıdır. Çünkü kabiliyeti miktarınca ve yetmiş bine yakın hicapların nispeti refi derecesinde, yani ortadan kalkma oranı derecesinde mazhar-ı hitap olabilir, yani muhatap alınma olabilir. İşte bir padişahın saltanat-ı uzması haysiyetiyle, yani çok büyük saltanatı itibarıyla çıkan fermanı adi bir adamla cüzi bir mukalemesinden ne kadar yüksek ve âli ise ve gökteki güneşin feyzinden istifade, aynedeki aksinin cilvesinden istifadeden ne derece çok ve faik ise, Kur'an-ı Azimüşşan dahi o nispetle bütün kelamların ve hem kitap hep kitapların fevkindedir, yani üstündedir. Kur'an'dan sonra ikinci derecede Kütüb-ü Mukaddese, yani mukaddes kitaplar ve Suhuf-u Semaviye'nin, yani bazı peygamberlere gelen sayfalar halindeki küçük kitapların dereceleri nispetinde teveffükleri vardır, yani üstünlükleri vardır. O sırrı teve-, teveffükten hissedardırlar, yani üstünlük sırrından hissedardırlar. Eğer bütün cin ve insanın Kur'an'dan tereşşüs etmeyen, sız, tereşşuh etmeyen, sızmayan bütün güzel sözleri toplansa yine Kur'an'ın mertebe-i kutsiyesine yetişip tanzir edemez, yani benzerini yapmaz, yapamaz. Eğer Kur'an'ı eğer Kur'an'ın ismi azamdan ve her ismin azamlık mertebesinden geldiğini bir parça fehmetmek istersen, yani anlamak istersen, Ayetel Kürsü ve ayeti ve indehu mefatihul gayb, yani gaybın anahtarları Allah'ın katında, Allah katındadır. Ve ayeti Kulillahümme malikel mülk, yani de ki ey mülkün hakiki sahibi olan Allah'ım. Ve ayeti yughşil leyle yughşil leylen nahara yatlubuhu hasisen ve şemse vel kamera ve nucume musahharati bi emri. O gündüzü peşi sıra kovalayan geceyle örter. O güneşi, ayı ve yıldızları da emrine boyun eğmiş olarak yarattı. Ve ayeti ya ardu ya ardu blagi ma'ake ve ya sema'u el akli'i. Ey yer, vazifen bitti, suyunu yut. Ey gök, hacet kalmadı, yağmuru kes. Ve ayeti tuseb tusebbihu lehus semavatu seb'u vel ardu ve men fihinne. Yedi gök ve yer ve onların içindekiler onu tesbih eder. Ve ayeti ma ma halku ma halkukum ve la ba'sukum illa kenefsi vahide.
Sizin yaratılmanız da diriltilmeniz de tek bir kişinin yaratılıp diriltilmesi gibidir. Ve ayeti inne aradna inne inne aradnel amanete ales semavati vel ardı vel cibal. Biz emaneti göklere, yere ve dağlara teklif ettik. Ve ayeti yevme natfis semâ'a ketayye secilli, secilli lil kutub. O gün semayı kitap sayfelerini dürer gibi düreriz. Ve ayeti ve mâ kaderullâhe hakka kadrihi vel ardu cemi'an kabdâtuhu yevmel kıyâme. Onlar Allah'ın kudret ve azametini hakkıyla bilemediler. Halbuki kıyamet gününde yeryüzü bütünüyle onun tasarrufundadır. Ve ayeti lev enzelnâ hâzel Kur'âne alâ cebeli leray ala cebelin lera'ayte. Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağa indirseydik elbette görürdün ki gibi ayetlerin külli yani kapsamlı, umumi, ulvi yani yüce ifadelerine bak. Hem başlarında elhamdülillah yani elhamdülillah veya sebbehe ve yusebbihu bulunan surelerin başlarına dikkat et. Ta bu sır az azimin şuanı göresin, yani ışığını, güçlü ışık hüzmesini göresin. Hem elif lam mimlerin ve elif lam ra'ların ve ha mimlerin fatihalarına bak, yani başlangıçlarına bak. Kur'an'ın Cenab-ı Hakk'ın yanında ehemmiyetini bilesin. Eğer şu dördüncü esasın kıymetler sırrını fehmettinse, yani anladınsa, Enbiya'ya gelen vahyin ekseri melek vasıtasıyla olduğunu ve ilhamın ekseri vasıtasız olduğunu anlarsın. Hemen büyük bir veli, hiçbir nebinin derecesine yetişmediğini sırrını anlarsın. Hem Kur'an'ın azametini ve izzet-i kutsiyesini, yani mukaddesliğinin izzetini, yüceliğini ve ulviyet-i icazını, yani mucizenin yüceliğini, sırrını anlarsın. Hem miracın sırrı lüzumunu, yani gerekliliğinin sırrını, yani ta semavata, ta sidretül müntehaya, ta Kab-ı Kavseyn'e gidip ekrabu ileyhi min hab min hablil varid. Allah ona şah damarından daha yakın olan Zat-ı Zülcelal ile müracaat edip tarfetül aynda, yani bir göz açıp kapayınca kadar olan anda yerine gelmek sırrını anlarsın. Evet, şakkı kamer nasıl ki bir mucize-i risaletidir, yani ayın ikiye bölünme mucizesi, nasıl ki bir mucize-i risaletidir.
Yani peygamberlik mucizesidir. Nübüvvetini cin ve inse gösterdi. Öyle de Miraç dahi bir mucize-i ubudiyetidir. Öylece, öyle de Miraç dahi bir mucize-i ubudiyetidir. Yani kulluk mucizesidir. Habibiyetini ervah ve melaikeye gösterdi. Yani sevgililiğini ruhlar ve meleklere gösterdi. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi kema yeliku bi rahmetike ve burha ve bi hurmeti amin. Allah'ım senin rahmetine ve onun hürmetine nasıl yaraşırsa ona ve aline öylece salat ve selam olsun. Amin.